Sevgili çocuklar, geçen haftaki Türkçe dersimizde eş anlamlı kelimeler ve zıt anlamlı kelimeler konusunu öğrenmiştik. Eş anlamlı kelimeler neydi? Yazılışları ve okunuşları farklı, anlamları aynı olan kelimelerdi. Birkaç örnekle birlikte konumuzu tekrar edelim. Ev kelimesinin eş anlamlısı konut kelimesiydi. Hızlı kelimesinin eş anlamlısı süratli kelimesiydi. Yarar kelimesinin eş anlamlısı fayda kelimesiydi. Cevap kelimesinin eş anlamlısı yanıt kelimesiydi. Arzu kelimesinin eş anlamlısı istek kelimesiydi. Nehir kelimesinin eş anlamlısı ırmak kelimesiydi. Şair kelimesinin eş anlamlısı da şiir yazan kişiydi biliyorsunuz şair. Ozan kelimesiydi. Kelimeler konusunu işlemiştik. Zıt anlamlı kelimeler anlam olarak birbirinin tersi olan kelimelerdi. Yaşlı ve genç örneğinde olduğu gibi, tombul ve zayıf örneğinde olduğu gibi. Fakat hatırlarsanız şu konudan da bahsetmiştik. Gel, gelme, güzel, güzel değil kelimeleri birbirinin zıttı değil, olumsuzuydu. Gel, gelme, ma, m eki almış bir kelime ile yapılan zıt anlam değil, olumsuzluk anlamıydı. Dolayısıyla bu ikisi birlikte zıt anlam içermiyordu. Güzel, güzel değil de yine güzel kelimesinin zıttı çirkindi çocuklar. Güzel değil onun olumsuzuydu.